Arkadaşlar selamlar. Sevgililer Günü yaklaşırken markaların birçoğu reklamlarını Sevgililer Günü konseptiyle yayınlamaya başladı. İlla ki siz de ürünlerinizi Sevgililer Günü reklam konseptiyle satmalı mısınız? Hayır. Fakat satmak isteyenler için bugün size işlerinden birkaçını benim de kullandığım ve size de kazandıracağını düşündüğüm on üç başarılı reklam kreatifini inceleyeceğim. Şimdi önce dikkat etmemiz gerekenlerden başlayalım. Ardından size tek tek kreatifleri incelemesiyle birlikte göstereceğim. Tek odağınız indirim olmamalı. Evet, indirim verebilirsiniz elbette. Fakat indirimlerin üzerinden bir strateji belirlediğinizde düşük kar marjları ile, muhtemel düşük kar marjları ile pazarlama bütçenizi verimli kullanamayabilirsiniz. Dönemin sonunda bir bakarsınız ürün satmışsınızdır fakat kar etmemişsinizdir. Bunu hiçbirimiz istemeyiz. Duyguya odaklanın. Sevgililer Günü'nde insanlar birbirine hediye alıyor değil mi? Evet. Peki bu hediyelerin maksadı ne? Neler olabilir? Partnerini mutlu etmek olabilir, partnerini güldürmek olabilir, duygulandırmak olabilir, unutulmaz olmak olabilir gibi bunlar gibi birçok insani amaçlarla biz hediye alırız. Peki bunların ortak özelliği ne? Duygu. Evet arkadaşlar, tek ortak özellik duygu. İşte insanların arzuladığı bu duyguları siz reklamlarınızda gösterebilirseniz amacınıza ulaşırsınız. Kanca çok önemli arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü potansiyel müşterileri çok hızlı yakalamanız gerekiyor. Çünkü insanların zamanı sınırlı ve insanlar harıl harıl hediye arıyor. Hediye arayan birinin karşısına kısa sürede birçok reklam çıkacak. Onların içinde kaybolmamanız ve insanları, potansiyel müşterileri hızlıca yakalamanız gerekiyor. Diğer bir maddemiz ise bütçe. Düşük bütçelerin işi eğer çok iyi bir ürün ya da kreatif yoksa bu dönemde zor. Algoritmaya bir an önce kimin satın alıp kimin satın almadığını ve hangi kreatifin çalıştığını göstermemiz gerekiyor. Şimdi reklam kreatiflerine geçelim ve tek tek inceleyelim. Evet, birinci reklamımız Pillow Slides markasının bir reklamı. TikTok'ta yayınlamışlar bunu. Bu en basit, klasik ve çalışan reklam türü, U G C tarzı. Hemen bir kancaya bakalım. Kancada ne diyor? Sevgililer Günü için hediye fikri diyor. Bu kanca Sevgililer Günü için hediye fikri arayanları rahatlıkla hızlıca yakalar. Dedim ya, bu U G C'nin en basic hali ama gayet de işlevsel. Şöyle kısaca bakalım. İlk üç saniyede dört saniyede kanca ile birlikte giriş yapıyor ve ardından da ürünü seslendirme ile arkada U G C içerik üreticisi seslendirme yapıyor ve ürünü tanıtıyor. İkinci reklam kreatifimiz Evergreen App adında bir markanın uygulama reklamı. Bu eminim ki çok karşılaşmadığınız bir reklam türü.
Reklama hızlıca göz attığımızda uzun metin kullanımına dikkat etmişsinizdir. Genel algıya göre bu kadar uzun metin iyi çalışmaz. Ama TikTok'taki trende baktığımızda şu sıralar bu tarz uzun metin videoları sıklıkla kullanılıyor. Arkadaşlar, benzerlikler insanların dikkatini çeker. Yani Instagram'da dolaşıyorken TikTok-vari bir reklamı, TikTok-vari bir içeriği gördüğünüzde bu sizin dikkatinizi çeker. Burada bir uygulamanın reklam metni var, bunu görüyorsunuz. Ama siz arka planını değiştirip farklı bir arka plan kullanıp burada kendi ürününüzü kullanabilirsiniz. Metin kısmında ise kendinize uygun, duygu odaklı satış mesajını kullandığınızda bu reklam türü de çok başarılı olabilir. Üçüncü reklam kreatifimiz Enhanced Scents markasının reklam videosu. Ben bu reklamı çok beğendim. Şöyle kısaca size izleteyim ve birazdan açıklamasını, anlatımını yapacağım. Bu reklamın arkadaşlar ilk güçlü ve başarılı yanı hemen dikkati çekiyor zaten bu. Arabada çekilmesi ve bir reklam gibi görünmemesi. Bu gayet başarılı ve gayet sevdiğim bir tür. Başlangıçta kancayla dikkatimizi çekiyor. Diyor ki o hiçbir zaman bir şey için bu kadar iltifat etmemişti bana diyor. Bu bir parfüm reklamı bu arada. Ardından parfümü sıkan kadını erkek arkadaşı kokluyor ve erkek arkadaşının tepkisiyle parfümün erkek arkadaşının çok hoşuna gittiği algısını biz izleyenlere veriyor ve aslında burada sonucu satıyor. Ürün ne? Parfüm. Sonuç ne? Kadının parfümü sıktıktan sonraki erkeğin tepkisi. Çok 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 başarılı bir reklam. Dördüncü reklam kreatifimiz The Pillow Slides markasına ait. Arkadaşlar ne demiştik? Kanca önemlidir. Bu reklam kreatifinde öyle wow diyeceğimiz bir durum yok. Kabul ediyorum ama scroll yapan, yani koltuğuna yayılmış Instagram'da kaydırma yapan bir kullanıcının ilgisini çekecek ve kaydırmayı durduracak görsel bir kanca var burada. İlk görüşte aşkı da ilk adımda aşk olarak kullanmış ki bunu da ben çok beğendim. Ne demiştik? Kanca çok önemlidir. Evet. Beşinci reklamımızda TikTok'tan bir reklam kreatifi var karşımızda.
I literally
Şunun bir sesini kapatayım. Bu reklam kreatifi gördüğünüz üzere green screen tekniğini kullanıyor ve insanların Google'a erkek arkadaşım için en iyi sevgililer günü hediyesi yazıp yüzlerce sonuç içinde kaybolması durumunu kanca olarak kullanıyor. Şöyle açayım. üç dört saniyede bunu gösteriyor ve yüz ifadesiyle bu kaybolmuşluğu bize gösteriyor.
Bu durumu hepimiz muhakkak yaşamışızdır. Reklamın devamında ise şöyle devamına doğru gelelim. Markamız da Doktor Squatch markası. Aslında burada diyor ki benim buna ihtiyacım yok. Böyle Google'a yazıp on binlerce sonuç içinde kaybolmama ihtiyacım yok. Erkek arkadaşımın Doktor Squatch markasının ürünlerini ne kadar sevdiğini hatırlıyorum diyor ve devamında da yeni ürün çıkardığını söylüyor ve bu ürünü tanıtmaya başlıyor. Burada Doktor Squatch'ın da sevilen bir marka olduğunu erkekler tarafından mesajını da subliminal olarak bize ve izleyenlere veriyor. Yine çok başarılı bir reklam daha. Altıncı reklamımız Dirty markasına ait bir reklam. Markanın ismi de epey enteresan olmuş. Biliyorsunuz Dirty İngilizce'de kirli demek. Bunlar da biraz okunuş olarak buna benzetmişler. Burada e, sadece Sevgililer Günü özelinde değil aslında benim teknik olarak çok beğendiğim bir reklam türü bu. Podcast türü bir röportaja yer verip burada röportaj yapıyor, görüyorsunuz, podcast tarzı. E, metin olarak da burada Sevgililer Günü metnini kullanıyor. Bu muhtemelen bu markanın çalışan bir reklam kreatifi. Bunun üzerine Sevgililer Günü ile alakalı metin kullanmışlar. Şurada güller, böcekler var. Sevgililer, bu reklamın maksadı da şu, zaten çalışan bir reklamımız var. Şu anda Sevgililer Günü algısı yüksek potansiyel müşterilere de çalışan kreatifimiz artı metinle ulaşalım diyorlar. Yine çok başarılı bir reklam daha. Evet, yedinci reklam kreatifimiz Blue Mary Box markasına ait. Biraz da klasiklerden devam edelim. Bu reklam kreatifini hazırlamanız belki yarım saat, bir saatinizi alır. Başarılı olur mu? Evet, başarılı olma şansı var. Şurada metin ile kancayı atıyor. Arka tarafta A I sesi kullanıyor. Yapay zeka ile oluşturmuş. TikTok sesi, zaten bunu biliyorsunuz. Şu an ses kapalı ama benim sesim duyulsun diye. Sonra ürünü gösteriyor ve boynuna takıyor. Üzerinde de nasıl göründüğünü gösteriyor. Çok basit bir reklam, amaca uygun, büyük bir prodüksiyon yok. Basit bir çekim açısı. Burada ürün satıyor zaten. Ürünü de farklı bir ürün olduğu için böyle basitçe anlatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sona yaklaşıyoruz, az kaldı. Style Starts. Bu reklamı aldım. Çünkü görsel olarak mükemmel değil. Evet, belli. Düzenlenmesi gerekiyor. Fakat mantığı çok basit ve etkili. Burada yapmanız gereken şey basit. Bir ürün fotoğrafınızı çekin. Üzerine bir müşteri yorumu yazın ve işte size başarılı olması muhtemel bir kreatif türü. Burada bir fraud olabilir. Stanley markasının ürünlerini dokuz doksan beşe sattığını söylüyor da ne kadar doğru bilmiyorum. Sadece reklam konsepti iyi olduğu için sizle paylaşmak istedim. Tabi düzenlenmesi gerekiyor dediğim gibi. Evet, dokuzuncu reklam kreatifimiz Kaiser Jewelry markasına ait.
Bu kreatif türü belki de reklamcılığın tarihi kadar eskidir arkadaşlar. Ama yıllardır da çalışır. Amiral gemilerdendir yani bu Sevgililer Günü'nün. Şimdi Sevgililer Günü'nü romantizmle eşleştirebilirsiniz değil mi? İnsan zihninde de romantizm çoğunlukla estetikle bağdaşır. Bakın burada kameraya gülen bir kadın, şık giyinimli bir çift, kalpler, Sevgililer Günü'nü bize sembolize eden ve indirim. Bu kreatif marka kimliğinizle de aslında uyumlu olmalı ki çalışsın. Bu marka şık takılar satıyor ve bu sebeple kullanılan kreatif marka uyumunu yakalamış. Basit bir kreatif türü ama yine dediğim gibi etkili ve uzun süredir markaların kullandığı, tercih ettiği ve sonuç aldığı bir kreatif türü. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi de karşımızda bir U G C var. Klasik olarak U G C üreticisi kendi deneyimini anlatıp ürünü tanıtıyor. Burada fiyat angle'ını kullanmışlar. doksan dokuz dolar altı Sevgililer Günü hediyeleri şeklinde. Benim çok tercihim değildir bu. Fakat fiyat tarafında duyarlılığı olan insanlara, yani uygun fiyatlı bir ürün bakıyorum diyen insanlar için bu kreatif türü iş yapar. on birinci reklam kreatifi tavsiyem de çok sevdiğim The Rich markasından geliyor. The Rich markası kolaya kaçmış biraz fakat kolay ve garanti yol bu. Çok satan kreatiflerini almışlar ve bu kreatiflerin üzerine metin olarak bir arzuyu tetikleyici şekilde Sevgililer Günü'nü yazmışlar. Sevgililer Günü'nü kullanmışlar. Burada yine Sevgililer Günü, Sevgililer Günü, birçok farklı kreatifinde Sevgililer Günü metnini test etmiş. Muhtemelen hangisi çalışırsa o kreatifi scale edecek. Bu da kolaylıkla ve hızlıca sadece çalışan kreatifin üzerine metin ekleyerek uygulayabileceğiniz bir yöntem. Arkadaşlar iyilerini sona sakladım. Tabii bu kreatif anlamında en iyisi olduğunu söyleyemem. Fakat burada çok güzel bir şey var. Onu size anlatacağım ki videomu buraya kadar izleyenler farklı bir bakış açısına daha sahip olsunlar. Şimdi bir önceki videomu izleyenler pazarlama açısını değiştirerek nasıl yeni kitlelere hitap edebileceğimizi ve rekabetten sıyrılabileceğimizi anlattığımı hatırlarlar. Bu markaya bakalım, Princess Polly. Şöyle videoyu izleyin. Çok bir şey ifade etmeyecek size. Fakat şimdi farklı bir gözle bakmanızı isteyeceğim sizden. Öncelikle ama o, o videomu izlemediyseniz de bir o videoyu da muhakkak izleyin. Şimdi bu Princess Polly markası diğer markaların aksine Sevgililer Günü hediyesi olarak ürünlerini değil, Sevgililer gününde giyebileceğiniz bir koleksiyon hazırladık diye konumlandırıyor. Biliyoruz ki bu dönemde kadınlar alacakları hediye için zaman harcadıkları kadar sevgililer gününde giyecekleri kombin içinde zaman harcıyor. Çok akıllıca bir reklam. Bunu bilerek sona sakladım ki videoyu sona kadar izleyenler bundan istifade edebilsinler. Sevgililer Günü için bir hediye satmıyor. Sevgililer Günü'nde kadınların giyebileceği kombinleri satıyor. Müthiş. Çok beğendim. Sizler de değerlendirirsiniz bunu umarım. on üçüncü ve bonus kreatifimi de Instagram'da paylaştığım bir içerikten size aktaracağım. Şimdi hemen bir okuyalım hızlıca. İnsanlar birçok farklı sebeple satın alır. Satın almanın ardında yatan en güçlü psikolojik sebeplerden biri duygudur. Sıradan bir ürüne duygu eklediğinizde müşteri artık ürünü değil duyguyu satın alır. Duyguyu en iyi nasıl satarsınız hissettirerek. Sevgililer Günü için bu biçilmiş kaftan. Şöyle bir kreatife geçelim. Video bu. I love his hug so much so he gave me. Sarılıyorlar ve ürün de bu. Şöyle bir geri geliyorum. Şimdi örnekteki yüzük tek başına bir anlam ifade etmiyor. Sadece bir aksesuar burada. Fakat bu ürün için bu tarz bir video kullandığınızda bu aksesuar sevgililerin birbirine duyduğu özlemi ve o kucaklaşırkenki hislerini simgelemeye başlıyor. Ve artık bundan sonra bir aksesuar değil, bir duyguyu satmaya başlıyorsunuz. İnsanlar zaten or- orada bir yüzük satın almıyor. Orada sevgilisine sarıldığında hissettiklerini satın alıyor. Bu örnekte çok beğendiğim örneklerden biri. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Sizin işinize yarayacağını düşündüğüm, başarılı olduğunu düşündüğüm ve kendimin de kullanacağı on üç adet reklam kreatifini bu videomda anlattım. Beni desteklemek için beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.